Merhaba sekizler. Bugünkü konumuz Mustafa Kemal'in kişisel özellikleri veya kişilik özellikleri olarak da geçiyor. Onun kişiliği hakkında, karakteri hakkında bilgiler vereceğiz. En önceki maddemiz ne diyoruz? Açık sözlü. Mustafa Kemal açık sözlü bir insandı. Her şeyi olduğu gibi söyler. Yani dürüst bir insan olduğu sonucuna varıyoruz burada. Olduğu gibi söyleyen bir kişi diyoruz. Çok yönlü, çok yönlü dediğimiz aşağı yukarı birçok işten anlayabilen insan demek. Yani hasta yatağında geometri kitabını yazan bir kişi, aynı zamanda büyük bir savaşçı, yani birçok şeyden anlayabiliyor. Tarihi seviyor, hitabeti güçlü, edebiyattan anlıyor. Böyle olduğu vakit bu tip insanlara biz ne diyoruz? Yani çok yönlü. Mustafa Kemal de bunda gayet başarılı bir insan. Bir diğer özelliği mücadeleci. Biliyorsunuz o kadar savaş vermiş, birçok savaşa katılmış, birçok başarı kazanmış. Bunların hepsi mücadeleci bir kişiliğe sahip olduğunu bize gösteriyor. Bir diğer özelliği birleştirici. İnsanları, Türk milletini aynı amaç uğrunda kısa bir süre içerisinde birleştirebilme yeteneğine sahip bir kişi. Bunda da gayet başarılı olmuş. Kararlı, yani yılmıyor. Hiçbir şeyden yılmıyor. Vazgeçmiyor asla. İstanbul işgal edildiği vakit dedi, geldikleri gibi giderler dedi. Vazgeçmiyor, ümitsizliğe asla yer vermiyor. Bir diğeri idealist. Yani amaçları doğrultusunda çalışan bir insan. İdealleri uğruna hiç durmadan çalışabilecek güçte bir insan. İleri görüşlü. Sorularda en çok buralardan geliyor. İleri görüşlülüğünden çok soru geliyor. Hani elindeki durumdan, hani elindeki durumu düşünüp daha ilerisinde neler olabileceğine dair bilgiler sunabiliyor. Bunu da genellikle tutturabiliyor. Yani bu ileri görüşlülük konusunda da gayet başarılı. Elbette tabii ki ne olacak? Mantıklı da bir insan olacak Mustafa Kemal bunlarla beraber. İçinde ne var? İnsan sevgisi ve tabii ki millet sevgisi var. İnsan sevgisi ve millet sevgisi olmasa zaten bunların hiçbirisini başaramazdı veya böyle bir mücadeleye girişmemiş olurdu. Metotlu çalışıyor aynı zamanda Mustafa Kemal. Yani her şey belli bir plan, program dahili içinde yapılacakları asla ertelemiyor. Sonra yaparım demiyor. Her şey zamanında, yerinde ve zamanında yapmayı seven bir insan. Eğitimci bir kişiliğe de sahip. Milli mücadelenin en Kritik zamanında Maarif Kongresi'nin düzenlenmesine öncülük etmiş olan bir insan. Bu da onun ne kadar eğitime önem verdiğini, eğitimci bir insan olduğunu bize gösteriyor. Bu tip sorularda genellikle paragraf veriyorlar ve bu paragrafa göre Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğine değinilmiştir, değinilmemiştir vesaire. Bunun gibi sorular çok geliyor. Bu sene de bir tane bekliyoruz. Aynı zamanda kendisi de büyük bir rehber bize. İleride nasıl bir medeniyet kurmak istediği, Türk milletini, insanını veya Türkiye Cumhuriyeti'ni nasıl muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak istediğini bize gösteren bir kişi. Aynı zamanda daha önce de söyledik, teşkilatçı bir kişiliğe sahip Mustafa Kemal. Kısa zamanda halkı yine dediğimiz gibi örgütleyen bir insan. İşte Trablusgarp Savaşı'nda bunu gördük. Milli Mücadelede, Kuvayi Milliye'de bunu gördük. Kongreler zamanında yine birçok defa bahsettik. Zaten askeri bir kişiliğe sahip olduğu için teşkilatçı özelliği de ön plana elbette çıkacak. Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden veya kişisel özelliklerinden genellikle bu özellikler ön plana çıkıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.